Sen şimdi dışarıdan gelmedin mi? Tamam, bitti artık nöbetin senin. Hayvanlar şimdi alacaya emanet, sana değil. Duydun beni? Nasıl çıkacağım bakalım oradan? Ha? Bak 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 kurnaza bak kurnaza. Bak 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 kurnaza bak kurnaza. Nereden çıkmaya çalışıyor görüyor musunuz? Orasını giriş çıkış kapısı yaptı zaten maşallah. Ha? Çık oradan. Çık. Gel buraya. Ne yakaladın? He? Çekirge mi yakaladın gene? Hop, indi mideye. Hadi bakalım. Good morning.